Plise perdenin özelliği nedir? Plise perdenin asimetrik kesimi var mıdır, mevcut mudur?
Tabii ki şimdi her cam dikdörtgen değil. Bazı özel alanlar var. Örneğin nedir? Çatı katları, teras katlar ya da tavan perdeleri. Bunlarda yuvarlak, üçgen, beşgen, damla şeklinde camlarımız mevcut. Bunlara uygun olarak da yine özel kesimler yapılarak, lazer kesimler yapılarak bu perdemizi uyduruyoruz. Bunların görsellerini de ben size vereceğim. Bu haberi yaparken paylaşımını yapabilirsiniz. Bunun çalışma sistemini göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu şekildedir. Bunu camınızın istediği yere toplayıp kapatabiliyorsunuz, açabiliyorsunuz. Diyelim ki güneş aşağıdan geliyor oturduğunuz yerde. Aşağıda, yukarıdan geliyor, yukarıda durdurabilirsiniz. Ya da komşunuzdan rahatsız oldunuz ama dışarıyı da izlemek istiyorsunuz diyelim. Bu şekilde açık bırakıp şu alandan dışarıyı izleyebilirsiniz. Üst kısmını kapatabilirsiniz. Birçok rengi, modeli var. Ve her bütçeye uyabilecek nitelikte. Cam balkonlara çok çalışıyoruz, kış bahçelerine çok çalışıyoruz, teraslara çok çalışıyoruz. Ama benim ısrarımla evlerine store yerine yaptırtan müşterilerim de bu yıl çok memnun kaldılar. Yaptırtmak isteyen müşterilerimizi de bu konuda yardımcı olup aydınlatabiliriz. Ayrıca şu an güzel bir kampanya içerisindeyiz. O kampanyadan da plise perdelerimizden faydalanabilirler.
Peki vatandaşlara plise perde hakkında neler önerirsiniz?
Plise perde hakkında ne öneririm? Bir kere yıkamaya dayanıklı bir ürün. Uzun yıllar kullanabilecekleri bir ürün. İçindeki iplikler sağlam ipliklerdir. Kesinlikle kopma yapmaz. Onları şöyle göstermek istiyorum sizin. Bakın buradaki deliklerdeki ipliklerdir. Plisesi kesinlikle bakın ne kadar sert çekerseniz çekin kesinlikle ama kesinlikle bozulma yapmaz. Sıcak bir baskıyla bu hale gelmiştir. Ürün özelliği çok güzel. Polyester içerikli bir ürün olduğu için güneş ısısından da kesinlikle zarar görmez. Renk değişikliği yapmaz, çürümez.